Ceplik.com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere Samsung Galaxy Core Prime modeline nasıl format atılabileceğini anlatacağız. Galaxy Core Prime'a format atabilmek için iki farklı yol var. Bunlardan ilki menü üzerinden fabrika ayar sıfırlaması, diğeri ise donanımdan format. Anlatacağımız bu iki yöntemde G360, G361 gibi Galaxy Core Prime'ın tüm ürün kodları için geçerlidir. Telefonunuza format atmaya karar verdiğinizde lütfen önce mümkünse veri yedeği alın ve akıllı telefon şarj düzeyinin en az %25 olmasını sağlayın. Kullanabileceğiniz ilk yöntem için menü üzerinden ayarlar, kişisel bölümünde yedekle ve sıfırla, fabrika ayarlarına sıfırla, cihazı sıfırla, tümünü sil yörüngesini izlemelisiniz. Tümünü sile dokunduğunuzda telefon sıfırlama işlemi için kapanacak ve temizlenmiş olarak yeniden başlayacak. Lütfen bu esnada telefona müdahale etmeyin, yani kapatmaya ya da bataryasını çıkartmaya çalışmayın. Bu ciddi yazılımsal sıkıntılara neden olabilir. Sabırla kurulum ekranının gelmesini bekleyin. Kullanabileceğiniz ikinci yöntem olan donanımdan formatın mantığı, telefonun bazı fiziksel tuşlarını kullanarak kurtarma moduna, yani recovery moda ulaşmak şeklindedir. Bunun için basit bir tuş kombinasyonu yapmalısınız. İşlemin uygulanabilir olması için öncelikle telefonu kapatmanız gerekiyor. Bu yüzden telefonu kapatıyorum. Galaxy Core Prime'da diğer Samsung Galaxy serisi akıllı cihazlardan farklı olarak tuş kombinasyonunu önce güç tuşuna basarak yapmalısınız. Yani diğer Samsung Galaxy serisi akıllı telefon ve tabletlerde format kombinasyonu ses açma tuşu, ana ekran tuşu ve güç tuşu şeklindedir. Ancak hepsine birlikte basılır. Galaxy Core Prime'da ise güç tuşuna basıp marka model bilgisi gelmeden güç tuşunu bırakmalı. Sonrasında ana ekran ve ses açma tuşuna basmalısınız. Burada kritik nokta telefon titremeden güç tuşunu bırakmak şeklindedir. Güç tuşuna basıyorum. Birkaç saniye basılı tutup bıraktığımda telefon açılma işlemini yapmış olacaktır. Diğer tuşlara bastığınızda karşınıza Android robot gelecek ve telefon kurtarma modu ekranına ulaşacaktır. İşlem yapacağımız bölüm burası. Burada dokunmatik çalışmaz. İlgili seçenekler arasında aşağı yukarı gidebilmek için ses tuşlarını, onay için ise güç tuşunu kullanmalısınız. Bu ekranda ilk yapmanız gereken ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylama yapmak. Daha sonra karşınıza bir teyit ekranı çıkacaktır. Yine ses kısma tuşuyla Yes, Delete All User Data seçeneği üzerine gelin ve güç tuşuyla onaylayın. Telefon sıfırlama işlemini yapacak ve az önceki ilk ekrana geri dönecek. Şu an aslında işlem tamam, telefon formatlandı ancak bazı uygulama hatalarının önüne geçebilmek adına yine aynı mantıkla ses kısma tuşuyla Wipe Cache Partition seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylamakta fayda var. İkinci cache temizliğinden sonra telefonun normal bir şekilde yeniden başlatılması için ilk sırada bulunan Reboot System Now seçeneğini güç tuşuyla onaylamak yeterli olacaktır. Telefon kısa bir açılma işleminden sonra kurulum ekranına geçecek. Kurulumunuzu tamamlayarak telefonunuzu yeniden kullanmaya başlayabilirsiniz. İşlemin detayları bu şekilde. Buna benzer daha fazla pratik bilgiye sahip olabilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.